Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yurt sonuçları bugün itibariyle açıklandı. Bundan sonraki süreçte taahhütname onayı ve ilk kayıt ücreti yatırma işlemi yapacaksınız. Bu videomuzda da sizlere internet üzerinden ilk kayıt ücreti, depozito ücreti nasıl yatırılır bunu adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Bu arada taahhütname onayı yapmadıysanız taahhütname onayı da nasıl yapacağınızla ilgili video kanalımda var. Ee, aramaya e, Fırat Hoca taahhütname diye yazarsanız hemen videom karşınıza çıkar. Dört dörtlük anlatmışım. Tüm detayları orada nasıl yapacağınızı anlatmışım. Oradan bakıp siz de işleminizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada hemen sitenin ismi zaten var. Devletin kendi sitesi. Bu siteye geliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra hemen yurt işlemlerine geçiyorsunuz. Yurt işlemlerine girdikten sonra buradan online işlemlere tıklayarak da yurt işlemlerine gelebilirsiniz. Buraya geldiğinizde hemen burada bakın yurt ücreti ödeme diye bir bölüm var. Buradan taahhütname bölümüne de geçebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yurt ücreti ödeme bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu şekilde bir sayfa karşınıza geliyor. Burada önce işlemimizi seçiyoruz. Buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bu şekilde bir sayfa açılıyor. K Y K yurt tahsilatları ve kredi tahsilatları diye bizi ilgilendiren burası. Bu şekilde buraya gelip tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ikinci seçeneğe geçiyoruz. Burada T C kimliğimizi istiyor. Yurdu kazanan öğrencinin T C kimliğini yazıp daha sonra buradaki kodu aşağıya yazıyorsunuz. Sorgula diyorsunuz. Zaten bu kişi eğer yurdu kazanmışsa ilk kayıt ücreti otomatikman karşımıza çıkıyor. Kişinin şahsın bilgileri de karşımıza çıkıyor. Yani yanlış ödeme gibi bir seçeneğimiz yok. Daha sonra devam ete tıklayıp kart bilgilerimizi yazdıktan sonra ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. İsterseniz internet bankacılıklarından da devlet bankaları genellikle eğitim ödemeleri, yurt ödemelerini yaparak oradan da ödeme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.